Merhaba, bugün sizinle birlikte bir örnek çalışma yapacağız. Ve bu örnek çalışmayı yaparken şu anda çektiğim videoyu hiç editlemeden olduğu haliyle, ham haliyle yayınlıyor olacağım. Bir taraftan yürüyorum, sesimin düzensizliği olacak tabii ki. Diğer taraftan sesimin dış seslerden ne kadar etkilendiğini görüyor olacağız. Ve bu video ile birlikte avatar üreteceğiz. Aslında avatar üretmenin ne kadar kolay olduğunu birlikte örneklendirmiş olacağız. Ve sonrasında aynı video üzerinden birçok video yayınlamaya başlıyor olacağız. Şimdi sesimizi tabii ki yükseltebiliriz, alçaltabiliriz, heyecan yapabiliriz. Bunların hepsini yapay zeka kopyalayacak. Bunun dışında neler olabilir? Hareketimizi kopyalayacak. Yani ben böyle yürüyorken ve arka plan değişiyorken bunları da kopyalamaya devam ediyor olacak. Ondan sonrasında da bu videoyu yüklediğimizde üzerinden ShareOn ile yeni videolar üretmeye başlayacağız. Şimdi bu videoyu oluştururken dedim ya, dilim sürçebilir, söyleyeceğimi unutabilirim, herhangi bir şey olabilir. Editlemeyeceğim. Olduğu haliyle kullanmak istiyorum bu videoyu. Peki ne yapıyoruz aslında? Her gün içerik üretip, her gün bu içerikle birlikte video çekmek için kamera önüne geçmeye çalışmak yerine bir kere istediğimiz şartlarda bir video çekiyoruz. Şu an olduğu gibi. Bu videoyu hem sesimizle hem görüntümüzle her şeyle birlikte yapay zeka kopyalayacak. Bu kopyalamanın sonrasında istediğimiz dilde istediğimiz içeriği sürekli üretebiliyor hale geliyoruz. Bundan sonra bir tane de oturduğum yerden, yani bir masada otururken bir arka fonla birlikte bir video daha hazırlayacağım. O videoyu da sizlerle paylaşacağım ve bu videolar üzerinden nasıl kolay bir şekilde sosyal medyada sürekli içerik ürettiğimizi deneyimliyor olacağız hep beraber. Şimdi bu hazırladığımız <clears throat> videoda dedim dilim sürçebilir, herhangi bir şey olabilir, editlemiyoruz. Bunların hepsini izliyorsunuz şu anda. Neler oluyor olacak? Aslında benim önceki yayınlanan videolarıma, deneme avatarlarıma baktığınız zaman mesela bir sarı tişörtlü video var. Bu sarı tişörtlü video YouTube'da orijinali olan ve editlenmiş, stüdyo ortamında bir sesle çekilmiş olan bir video. Dolayısıyla yaptığımız tüm yeni videolar o ses kesintileri doğalmış gibi algılandığı için biraz daha robotik oldu. Daha sonrasında şöyle kameraya bakıp da gözlerimi oynattığım bir video var. O da Play tuşuna basarken, record tuşuna basarken pardon, gözlerim kameraya doğru gittiği için onu kopyalamış durumdaydı. Onun dışındaki videolar biraz daha farklıydı ama editlemeden kullandığım için son videolar daha doğal gözüküyordu. Şimdi bu video ile birlikte bir testi deneyimlemiş olacağız ve göreceğiz neler olup olmadığını. Bir de oturduğumuz yerde olanı, daha sabit olan, yani bu şekilde yürümediğim bir videoda çekeceğim. O videoyla da bir deney yapacağız. Bakalım ne kadar kolay. Peki ne yapıyoruz? Aslında bu videoyu bir kere video üreticinize yüklüyorsunuz ve o sizi kopyalıyor. Ondan sonra yaptığınız tek şey oradaki anahtarınızı ShareOn'a gelip entegre etmek, yani kopyalayıp yapıştırmak ve sosyal medyalarınızı da ShareOn'a bağlamak. Hepsi bu kadar. Sonrasında sadece tek uygulamayla sürekli video ürettiğiniz ve sosyal medyada her gün görünür olduğunuz bir kullanım aşamasına geçiyorsunuz. Haydi birlikte deneyimlemeye devam edelim.